Cihat ne demek? Allah'ın bütün kullarının saadeti için, yeryüzünde hak ve adaletin hakim olması için disiplinli bir şekilde hep beraber el birliğiyle çalışmak demek. Müslümanlık iyilik dinidir. Afrika'daki fakiri kurtarmak da bizim vazifemiz. Bu aşkla, bu azimle bütün insanlığın kurtuluşu için gecemizi gündüze katacağız, bir daha çalışacağız, milli görüş iktidara gideceğiz, ecdadımız zamandaki saadet dünyasını yeniden kuracağız ve böylece bütün insanlığa saadet getireceğiz inşallah. Cenab-ı Allah bu çalışmalar esnasında en büyük yardımcımız olsun. Gelecek bayramı saadet iktidarında yapmamızı nasip buyursun. Gazanız mübarek olsun. Sayeniz meşgul olsun. Türkiye ve insanlığı kurtaran kurtarıcılar olarak en büyük mükafatla mükafatlandırsın. Cennetin en güzel köşelerini size tahsis etsin. Allah'a emanet olun. Bayramınız mübarek olsun. Daha pek çok bayramlar Cenab-ı Allah eriştirsin. Esselamu Aleyküm. Evet, konuyla ilgili olmak üzere soralım.
Hocam bayramınız kutlu olsun.
Sizin de kutlu olsun.
Füze kalkanı projesi konusunda, füze kalkanı konusunda eski talebelerinize bir öğütünüz olacak mı? Türkiye kurulup kurulmaması konusunda.
Söyleyeceklerimizi söylüyoruz. Biz Müslüman ülkeler kendi kalkanımızı kendimiz kurmalıyız. Gavurun kalkanından bize hayır gelmez. Bir sual daha soracaklarmış. Buyurun. Anlayamadım bir daha. Evet.
Hayır, şu ana kadar böyle bir şey olmadı. Sağ olun.
Sayın Erbakan, efendim bayramda küslük olmaz denir ama Has Parti, Saadet Partisi'nin bayramlaşma programında yer almadı. Daha bayramın bitmesine var. Has Parti ile bir bayramlaşma olacak mı?
Anlayamadım.
Bayrama Has Parti efendim, bayramlaşma olmadı Saadet Partisi ile Has Parti arasında. Bir bayramlaşma olacak Oldu hanımefendi.
Oldu, bir yanlışınız var.
Siz peki bayramda affettim diyebiliyor musunuz?
Böyle bir şey olmadı, yanlış malumat sahibisiniz, düzeltin lütfen.
Bir küslük
Bayram, bütün partilerin bayram programını Saadet Partisi hazırladı. Allah'a emanet olun, Kurban Bayramınız kutlu olsun. Şimdi tabii bayrama ulaşmak böyle bir bayram gününde çok uzun sürer.